Evet, bu topraklarda vatanı için, milleti, bayrağı için canını ortaya koyan sayısız kahraman var. Onlardan biri de Ömer Halisdemir. Şu anda kameraman arkadaşım Memiş Akçam'la birlikte Ömer Halisdemir'in kabri başından gerçekleştiriyoruz canlı yayınımızı. 15 Temmuz günü hain darbe girişimi sırasında dönemin eski Özel Kuvvetler Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Semih Terzi Gölbaşı'ndaki Özel Kuvvetler Karargahı'nı ele geçirmek için yanındaki hainlerle, FETÖ'cülerle yoldaydı. İşte bunu öğrenen dönemin Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai Aksakallı Ömer Halisdemir'i arayarak Semih Terzi haindir, FETÖ'cüdür diyerek ona vur emrini vermişti. Ömer Halisdemir ise bir an bile düşünmeden işte millete ihanet eden Semih Terzi'yi orada vurdu. Kendisi ise 17 kurşunla şehit oldu. Şu anda işte o şehidimizin, kahramanımızın mezarı başından gerçekleştiriyoruz yayınımızı. Sabahın erken saatlerinde burası adeta doldu taştı. Ömer Halisdemir toprağa değil adeta gönüllere gömüldü. İşte şu anda ise 9. Ulusal Arnavutköy Bisiklet Turu'ndan 30 kişi, 30 sporcu İstanbul'dan bisikletle yola çıkarak Niğde'ye Ömer Halisdemir'in kabrine geldi. Tam 6 gün sürdü bu yolculuk ve 6 gün boyunca bisikletle gelirlerken genç sporcular şehitliklere uğrayarak oradan toprak aldılar. Ve o şehit topraklarını şimdi şu anda Ömer Halisdemir'in kabrine, toprağına döküyorlar. Dediğimiz gibi yayınımızın başında söyledik. Ömer Halisdemir bu vatan için canını ortaya koyan kahramanlardan biri. O 15 Temmuz darbe girişiminin, o karanlık gecenin seyrini değiştirdi. Bir yandan da Türk milletinin ne kadar korkusuz olduğunu, nasıl vatan aşkıyla olduğunu bir kez daha hainlere, düşmanlara göstermiş oldu. Burada ufak çocukları da görüyoruz. Onlar belki 15 Temmuz darbe girişiminin yaşandığı o günlerde daha doğmamışlardı bile. Ancak onlar da büyüdüler, buraya geliyorlar. Aileleri o gençlere, onlara işte kahramanlarımızın, o korkusuz yüreklerin yaşadıklarını, vatan için nasıl canlarını ortaya koyduğunu anlatıyor. İşte yine dediğimiz gibi o gençler de Ömer Halisdemir gibi bu vatan için canını ortaya koyan kahramanlar gibi o korkusuz yürekle büyüyorlar. Şu anda tam da kabri başındayız, dualar ediliyor. Dediğimiz gibi 9. Uluslararası Arnavutköy Bisiklet Turu'ndan sporcular da 6 günlük yolculuğun sonunda Ömer Halisdemir için İstanbul'dan buraya geldiler ve gelirken şehitliklerden aldıkları şehit topraklarını Ömer Halisdemir'in kabrine, toprağın üzerine döktüler. 15 Temmuz darbe girişiminin o gecenin seyrini değiştiren o kahramanın kabri başındayız. Burada dualarla anılıyor diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.